Merhaba çocuklar. Bugün dün verdiğim ödevleri kontrol zamanı geldi. İlk olarak matematikten etüt merkezi olan fotokopi kağıdınızı açıyorsunuz. Şimdi birinci soru neydi? Size A açısı, B açısı ve C açısı vermişler. Peki bu açıları çeşitlerine yazın demiş. Şimdi A açısına bakıyoruz. Hangi açımız vardı? Geniş açımız vardı. Dar açımız vardı, dik açımız vardı ve doğru açımız vardı. Şimdi iki ışın arasında kalan kısım benim neyimdi? Açımdı. Bakıyorsun burayı. Gördüğünüz gibi biraz daha geniş olduğu için 90 dereceden büyükse 91, 92, 180, 179'a kadar gidiyor. O halde bunu gördüğünüz gibi açı geniş dikten daha büyük olduğu için bu açım benim geniş açımdır. Bakın birisi diğerine yatay ve dikey olarak birbirine tam olarak dik olarak geldiği için dik sembolü buydu. Açım çeşidi dik açıdır. Şimdi bakın bu 90 derece, bu 90 dereceden küçük olduğu için burası nedir? Dar açıdır. Geniş açı, dik açı ve dar açı. Şimdi geldik ikinci soruya. Açıları ölçmek için ne kullanırız? İletki ya da diğer adıyla nedir? Açı ölçer kullanırız. Cevabımız iletki olacaktı çocuklar. Etüt merkezi fotokopinin üzerinde yazıyordu. Etüt merkezi. Şimdi geldik üçüncü soruya. Üçüncü soruda şurada bir doğru açımız var. Doğru açı 180 derece açıdır. Burada da olur, bir de burada da olur. Şimdi burada şıklara bakacağız. Tamam mı? Ben şıkları defterime yazmıştım. Okuyacağız. Komşu açıların bir kolu ortaktır. Şimdi ne açım var? F, D, E açım var. F, D, E açım var. Bir de nedir? E, D, B açım var. E, D, B açım var. Şimdi çocuklar baktığımız zaman bu D noktası ortaktır. Yani komşudur. Komşu açıların bir kolu ortaktır. Evet. Bu kolu nedir? Ortaktır. Yani şu ED ışını ortaktır. Doğru. B şıkkına geçelim. Komşu açıların köşeleri aynıdır. Evet, köşesi neydi? Noktalı olan yerdir. O zaman D köşesi ikisinde de vardır. O halde bu da doğru. DE ışını ortaktır. D köşesi ortaktır. C şıkkına bakın. Komşu açılar eş açılardır. Şimdi komşu açılar olması için bu açıyla bu açının eşit olması lazım. Ama bizim buraya dik olursa bunu söyleyebilirdi. Bakın çocuklar burada dik olarak inmedi. Yani şu şekilde olsaydı evet iki komşu açı da birbirine eşit olacaktı. Yani 90 derece paylaşmış olacaktı, eşit olacaktı. O zaman bu şık yanlış.
Komşu açıların toplamı bir doğru açı eşit. Yani demek istiyor ki FDE açısıyla EDE açısı, yani buradaki açıyla buradaki açının toplamı 180 derecedir. Bakıyorum şu ikisinin toplamı kaç derecedir? 180 derecedir. Çünkü doğru açı 180 derecedir. Şu ikisini topladığım zaman da 180 derece elde ederim. Yanlış olan şık hangisi? Cevap C şıkkı çocuklar. Geldim dördüncü soru. Sorudaki şekiller hangisi geniş açı yoktur diyor. Şimdi burada bir beşgen var. Beşgenin burası dar açı. Bakın çocuklar şu kolları geniş açıdır. Buraları bir dakika. Evet, buraları dar açıdır. Bakın şu iki kolumuz bizim geniş açımıza örnektir. Burası dar açıdır, dar açıdır, dar açıdır. Şurası geniş açıdır, şurası geniş açıdır, şurası geniş açıdır. Hangisinde yok? Üçgende geniş açı yoktur çocuklar. Zaten üçgenin iç açıları toplamı 180 derecedir. Düşündüğün zaman bunun şöyle bir şey olması lazım. Bir tanesinin çok dar olması lazım yani. Buraya 90'dan büyük yapacak ki buraların çok küçük olması lazım. Şimdi 5. soruda diyor ki hangisinde açı vardır diyor. Şimdi D'de açı olması için iki tane ışının çizmesi lazım. Bakın çocuklar tamam burada bir ışın var dedik ama burada hani devamında yok. Bakın gördüğünüz gibi bir açı yok. U'da da bakın burada hiçbir yerde ışın olmadığı için burası büklümlü eğimli olduğu için burada da açı yok. Ama R bakın burada bir ışın var. Burada da bir ışın var. O halde şu iki ışın arasında kalan yer R'de bir ışın var. S'de hiçbir ışın yok. O halde yoktur. İlk 5 soruyu böyle çözdük. Diğer soruya geçeceğiz. Şimdi çocuklar gönderdiğim fotokopi sorularda 6. soru olarak geçmemiş, 13. soru olarak geçmiş. O yüzden biz de 13'ten devam edeceğiz. Sizler videonuzu durdurup <clears throat> kontrolünüzü sağlayın, tamam mı? Bu testi bitireceğim. Ondan sonra diğer testi çözeceğim sizin için. Videoda öbür tur atacağım. Şimdi 13. soruya bakıyoruz. 13. sorumuzda bir doğrumuz var. Bu doğruyu bir ışınla paylaşmışlar. Ne demişler? Burası bir de bir tane daha ışınımız var. Burasına 90 derece demişler.
Evet, şurası çocuklar, burası 43 derece. Bize burayı bulmamızı istiyor. Şimdi çocuklar, neydi bilgimiz? Doğru açımız 180 derecedir. Yani şu açıyı, bu açıyı ve bu açıyı topladığım zaman, şu 3 tane açıyı topladığım zaman ben 180 dereceyi bulurum. Kural bir tane zaten. Bir doğru açı 180 derecedir. Hepsini 180 dereceye tamamlamaya çalışacağız. Şimdi bu işaret neydi? 90 dereceydi. Burada ne var? 43 derece var. Bir de burada soru işaretimiz var. Onu da kutucuk diyelim. Hepsi bir doğru açı eşit olduğu için yani 180 derece eşittir. Hatırladığımıza göre toplanan, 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 toplam. İki tane toplanan verilmişse ne yapıyorduk? İkisini topluyoruz. 0, 3, 133 mü oldu? Şu ikisini topladık, yazdık. Kutucuk eşittir 180 derece. Toplanan bulmak için ne yapıyorduk? Çıkartma işlemi yapıyorduk. 133 dereceden çıkarttığımda 7,